Ve <clears throat> Kazan'daki Kremlin gibi binası da yapılmış ve sütun gibi bir tanesi görüyorsunuz. Kazan'daki Süyümbike Kulesi gibi bu bina yapılmış. Tam karşımızda şimdi geçtiğimizde tekrar göreceksiniz çünkü güneş olduğu için biraz kapatmış. Leningrad Otel'in görüyor, göreceksiniz. Şimdi ama buradan bakınız, şimdi görünecek. Buradan çıksın. Önümüzde şimdi sol tarafta. Şimdi biz sağa dönüyoruz. Sola dönüyoruz, sağ tarafta e, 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 otel kalıyor. Aha, şimdi durduk, sağda giriş kapısında görüyorsunuz. E, bu otelin adı Leningrad Oteli. bin dokuz yüz elli yıllarda böyle mimari tarzda yedi tane bina yapılmıştı. E, ve biz onlara Stalin e, Stalin döneminde kule şeklinde yapılan binalar diyoruz. Ama kısa, kısa söylemek için